21 Mart 2025 saat 02:30. Ne kadar saklasan halinden belli. Sen benden dertlisin, ben senden dertli. Ne kadar saklasan halinden belli. Sen benden dertlisin, ben senden dertli. Bakışların dalgın, gözlerin nemli. Sen benden dertlisin, ben senden dertli. Bakışların dalgın, gözlerin nemli. Sen benden dertlisin, ben senden dertli. Zamansız doldu bak saçım aklar. Her teli maziden bir anı saklar. Zamansız doldu bak saçım aklar. Her teli maziden bir anı saklar. Sende de kim bilir ne acılar var. Sen benden dertlisin, ben senden dertli. Sende de kim bilir ne acılar var. Sen benden dertlisin, ben senden dertli.
Sanma ki üç günlük dünyada yürek alır. Gerçek sevgiyi göremediğinde anlam bulamadır. İşin sırrı yanan güneşe çıplak gözle bakmak gibidir. Her dünya kaldırmaz. Ya erendir ya sevgisidir. Çünkü birmilyardabir ümittir. Birmilyardabir sevgidir. Böyle bir dünyaya kırgınsın belli. Kadere, talihe dargınsın belli. Böyle bir dünyaya kırgınsın belli. Kadere, talihe dargınsın belli. Sende de bir kalp size vurgunsun belli. Sen benden dertlisin, ben senden dertli. Sen de bir kalp size dargınsın şimdi. Sen benden dertlisin, ben senden dertli. Zamansız doldu bak saçım aklar. Her teli maziden bir acı saklar. Zamansız doldu bak saçım aklar. Her teli maziden bir anı saklar. Sende de kim bilir ne acılar var. Sen benden dertlisin, ben senden dertli. Sende de kim bilir ne acılar var. Sen benden dertlisin, ben senden dertli. Sen benden dertlisin, ben senden dertli.